Merhaba. Bugün masamızda gerçekten zihin açıcı, hatta biraz da şey, kışkırtıcı bir konu var. Doğrudan senden gelen kaynaklardan yola çıkarak inceleyeceğiz. İnsan ömrünü uzatmaya yönelik biyoteknolojik girişimler.
Evet, oldukça iddialı bir başlık.
Kesinlikle. Bize ilettiğin materyaller de bayağı çeşitli. Güncel araştırma özetleri var. E, bu alanda çalışan öncü bir şirketin profilini çıkaran bir makale, sonra konunun etik boyutunu irdeleyen bir derleme, hatta kendi notlarım falan, bayağı zengin bir seçki yani.
Hı hı.
Görevimiz de belli, bu yığının içinden en parlak bilgi kırıntılarını, en önemli içgörüleri senin için, dinleyicimiz için damıtmak. Hazırsan bu iddialı alana birlikte dalalım diyorum.
Kesinlikle heyecan verici bir yolculuk olacak. Gönderdiğin kaynaklar yani bu alanın ne kadar dinamik ve çok katmanlı olduğunu hemen gösteriyor zaten.
Evet, değil mi?
Bir yanda şey, hücrelerin yaşlanma saatini geri sarmayı uman yaklaşımlar var. Diğer yanda vücutta biriken hasarı temizlemeye odaklanan teknolojiler. Ee, bir de işin genetik mühendisliği boyutu var tabii.
Ve bütün bunların üzerinde de o etik sorular.
Aynen öyle. Tüm bunların üzerinde dolaşan o büyük etik sorular bulutu, bu materyaller bize sadece bilimin ne yaptığına değil, neden yaptığına ve bunun ne anlama geldiğine dair de e, önemli ipuçları sunuyor aslında.
Tam doğrudan başlayalım o zaman. Kaynaklarından birinde öne çıkan bir kavram dikkatimi çekti. Hücresel yeniden programlama. Bu kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor açıkçası ama anladığım kadarıyla Altos Labs gibi iddialı girişimlerin temelinde bu fikir yatıyor.
Hı hı.
Bu tam olarak ne demek oluyor, biraz açabilir miyiz?
Elbette. Şöyle düşünelim, hücrelerimiz gelişim sırasında belirli işlevler için özelleşir. İşte deri hücresi olur, sinir hücresi olur.
Anladım.
Ancak Japon araştırmacı Shinya Yamanaka'nın keşfettiği ve hatta Nobel ödülü kazandığı gibi belirli faktörler, bunlara Yamanaka faktörleri diyoruz, kullanılarak yetişkin hücreler tekrar kök hücre benzeri daha genç bir duruma geri döndürülebiliyor.
Vay canına.
Senin paylaştığın araştırma özeti de tam bu noktaya değiniyor aslında. Altos Labs gibi şirketler de bu yeniden programlamayı vücudun içinde, yani yaşlanmış dokuları gençleştirmek için e, kontrollü bir şekilde yapıp yapamayacaklarını araştırıyorlar. Temel hedef, hücrenin işlevini kaybetmeden yaşlanma belirtilerini tersine çevirmek.
Yani hücrenin fabrika ayarlarına tamamen dönmesi değil de sanki bir e, gençlik güncellemesi alması gibi mi?
Hmm, aynen, güzel benzetme. Tam olarak öyle.
Bir güncelleme gibi.
Bu gerçekten inanılmaz bir potansiyel taşıyor o zaman. Makalede belirtildiği gibi eğer bu başarılabilirse yaşa bağlı pek çok hastalığın tedavisi kökten değişebilir.
Kesinlikle.
Ama aynı makale bunun henüz çok erken aşamada olduğunu ve hani kontrolsüz hücre büyümesi gibi ciddi riskleri de barındırdığını vurguluyor, değil mi?
Kesinlikle doğru. İşte burada girişim kelimesinin anlamı devreye giriyor. Bu, yüksek risk ve aynı zamanda yüksek potansiyel ödül içeren bir, e, nasıl desem, bir keşif yolculuğu aslında.
Hı hı.
Kaynakta da belirtildiği gibi fare deneylerinde umut verici sonuçlar alınsa da insanlarda güvenli ve etkili bir şekilde uygulanabilmesi için daha çok yol kat edilmesi gerekiyor. Yeniden programlamanın dozunu ayarlamak, istenmeyen yan etkileri, özellikle kanser riskini önlemek en büyük zorluklar şu anda.
Anladım.
Bu, ömrü uzatma hedefinin ne kadar karmaşık bir biyolojik bulmaca olduğunu gösteren güzel bir örnek bence.
Peki, diğer kaynaklarda farklı bir yaklaşım daha dikkat çekiyor. Vücuttan zombi hücreleri temizlemek.
Evet, senolitikler.
Senolitikler olarak adlandırılıyor sanırım. Bu fikir nereden çıktı ve nasıl çalışması hedefleniyor?
Evet, senolitikler de oldukça popüler bir araştırma alanı ve senin notlarında da şey bu konuya değinilmiş zaten. Yaşlandıkça bazı hücrelerimiz bölünmeyi durdurur ama ölmezler de.
Hmm.
İşte bunlara senesal ya da senin dediğin gibi halk arasında zombi hücreler deniyor. Sorun şu ki bu hücreler etraflarına zararlı kimyasallar salgılayarak iltihaplanmaya ve sağlıklı dokuların işlevinin bozulmasına neden oluyorlar.
Yani durdukları yerde sorun çıkarıyorlar.
Aynen öyle. Yaşa bağlı pek çok kronik hastalığın işte kireçlenme, bazı kalp hastalıkları vesaire arkasında bu senesan hücrelerin biriktiği düşünülüyor.
Anladım. Yani vücutta sessizce sorun çıkaran bir grup gibi, senolitik ilaçların amacı da bu hücreleri hedef alıp yok etmek mi oluyor o zaman?
Tam olarak bu. Senin paylaştığın derlemede de bahsedildiği gibi senolitiklerin mantığı bu zararlı hücreleri seçici olarak ortadan kaldırarak yaşlanmanın olumsuz etkilerini azaltmak veya yavaşlatmak. Mayo Clinic gibi merkezlerde yapılan araştırmalar var mesela.
Evet, okudum onu.
Hayvan modellerinde bu yaklaşımın yaşam süresine ve daha da önemlisi sağlıklı yaşam süresine, yani health span dediğimiz şeyi artırabildiğini gösteriyor.
Sağlıklı yaşam süresi, bu önemli.
Kesinlikle. Ancak burada da tabii zorluklar var. Hangi senesan hücrenin ne zaman ve nerede sorun çıkardığını tam olarak anlamak lazım. Sadece zararlı olanları hedef alıp sağlıklı hücrelere dokunmamak ve potansiyel yan etkileri yönetmek. Bunlar hep üzerinde çalışılan konular.
Bu iki yaklaşım, yani yeniden programlama ve senolitikler aslında yaşlanmaya farklı açılardan bakıyor gibi geldi bana.
Biri hücreyi gençleştirmeye çalışırken diğeri birikmiş hasarı temizliyor sanki.
Doğru bir gözlem.
Peki ya genetik kodumuza doğrudan müdahale etme fikri, CRISPR gibi teknolojilerle ilgili bir haber de vardı gönderdiklerinin arasında. Bu alanda neler oluyor?
CRISPR Cas dokuz teknolojisi, evet, genetik mühendisliğinde gerçekten bir devrim yarattı ve yaşlanma araştırmaları için de büyük bir potansiyel sunuyor. Gönderdiğin haber de bu potansiyeli vurguluyor zaten.
Nasıl çalışıyor peki bu? Basitçe anlatabilir miyiz?
Şöyle diyelim, CRISPR'ı D N A için çok hassas bir bul ve değiştir aracı gibi düşünebilirsin. Yaşlanmayla ilişkili olduğu düşünülen genetik faktörler var. Örneğin, bazı genetik varyantlar bizi yaşa bağlı hastalıklara daha yatkın hale getirebiliyor.
Ya da tam tersi olabiliyor.
Veya tam tersi, evet. Bazı nadir genetik özellikler insanları daha uzun ve sağlıklı yaşamaya yöneltebiliyor. Bu tür bilgiler var elimizde.
Yani teorik olarak CRISPR kullanarak yaşlanmayı hızlandıran genetik hataları düzeltebilir veya koruyucu genetik özellikleri taklit edebilir miyiz? Böyle bir şey mümkün mü?
Teorik olarak evet. Potansiyel bu yönde. Haber metninde de belirtildiği gibi belirli genetik hastalıkların tedavisinde kullanılmaya başlandı bile aslında.
Hı hı.
Ama yaşlanma gibi çok daha karmaşık, yani yüzlerce genin etkileşimde olduğu bir süreçte kullanımı ise daha zorlu tabii. Tek bir geni değiştirmek yerine belki de gen ağlarının ifadesini düzenlemek gibi daha sofistike yaklaşımlar gerekecek ileride.
Anladım.
Ve tabii ki genetik müdahalenin en önemli handikapları var. İstenmeyen genetik değişiklikler, yani off-target effects dediğimiz şeyler ve bu değişikliklerin sonraki nesillere aktarılması gibi ciddi etik kaygılar. Haberde bu risklere de dikkat çekiliyor zaten.
Evet, bu da bizi kaçınılmaz olarak diğer bir kaynağına, yani şu etik boyutunu ele alan derlemeye getiriyor. Teknolojiler ne kadar ilerlerse ilerlesin, yapabilmek ile yapmalı mıyız sorusu hep orada duruyor sanki.
Kesinlikle.
O derlemede hangi temel etik kaygılar öne çıkıyordu, nelerden bahsediyordu?
O derleme konunun sadece biyolojik değil, aynı zamanda derinlemesine felsefi ve toplumsal boyutları olduğunu çok güzel ortaya koyuyor bence. En başta eşitlik sorunu var. Yani bu pahalı teknolojilere kimler erişebilecek?
Evet, bu çok önemli bir soru.
Ömrü uzatmak sadece zenginlerin ayrıcalığı mı olacak? Bu durum toplumdaki mevcut eşitsizlikleri daha da derinleştirebilir mi? Bu birinci nokta. İkinci olarak doğallık ve insan tanımı meselesi gündeme geliyor.
Yani yaşlanma doğal mı, hastalık mı?
Aynen. Yaşlanma hayatın doğal bir parçası mı yoksa tedavi edilmesi gereken bir hastalık mı? İnsan ömrünü radikal bir şekilde uzatmak, insan olmanın anlamını nasıl değiştirir? Bu tür temel sorular var.
Bunlar gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken ağır sorular. Derlemede ayrıca kaynak kullanımı ve sosyal yapı üzerindeki potansiyel etkilerden de bahsediliyordu sanırım.
Evet evet.
Daha uzun yaşayan bir nüfus emeklilik sistemlerini, sağlık hizmetlerini, hatta aile yapılarını nasıl etkiler? Dünya kaynakları bu kadar uzun yaşayan bir popülasyonu kaldırabilir mi? Gibi sorular.
Kesinlikle. Kaynakta bu domino etkisine dikkat çekiliyor. Örneğin, nesiller arası ilişkiler nasıl değişir? Düşünsene, insanlar yüz elli yıl yaşarsa, kariyer anlayışımız, eğitim sistemimiz, emeklilik planlarımız tamamen yeniden tasarlanmak zorunda kalır.
Belki de birden fazla kariyer yapmak normalleşir.
Çok muhtemel, hayatın farklı evrelerinde farklı işlevler üstlenmek norm haline gelebilir. Ayrıca aşırı nüfus ve bunun çevre üzerindeki baskısı gibi endişeler de dile getiriliyor tabii ki. Yani bu teknolojilerin bireysel faydalarının yanı sıra toplumsal maliyetlerini ve sonuçlarını da hesaba katmak zorundayız. Derleme bu dengeyi kurmanın ne kadar hassas olduğunu vurguluyor.
Peki tüm bu farklı kaynakları, yani hücresel yeniden programlama, senolitikler, genetik düzenleme ve bir de etik tartışmalar, hepsini bir araya getirdiğimizde senin için öne çıkan ana fikirler, temel çıkarımlar neler oldu? Bu materyaller bize bu alan hakkında genel olarak ne söylüyor?
Benim gördüğüm birkaç ana tema var aslında. Birincisi, yaşlanmaya karşı tek bir sihirli kurşun yok gibi görünüyor. Yani gönderdiğin materyallerin de gösterdiği gibi farklı biyolojik mekanizmalara odaklanan çeşitli stratejiler paralel olarak geliştiriliyor. Hücreleri gençleştirmek, hasarı temizlemek, genetik faktörleri düzenlemek.
Hepsi bir arada belki de.
Aynen, bunlar belki de gelecekte birbirini tamamlayan yaklaşımlar olacak. İkincisi, bu alan inanılmaz bir hızla ilerliyor olsa da hala temel bilim aşamasında olan pek çok belirsizlik ve risk barındırıyor. Bu çok net.
Hı hı.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, teknolojik ilerleme kadar, hatta ondan daha fazla, bu ilerlemenin etik ve toplumsal sonuçlarını tartışmamız gerektiği. Kaynakların hepsi farklı açılardan da olsa bu noktaya parmak basıyor bence. Yani teknoloji ilerlerken bizim de toplum olarak bu değişime nasıl adapte olacağımızı, hangi değerleri koruyacağımızı düşünmemiz gerekiyor.
Felsefeden sosyolojiye, ekonomiden politikaya kadar pek çok alanda derin tartışmaları beraberinde getirecek muazzam bir potansiyel taşıyor. Senin bize ilettiğin bu kaynaklar bu karmaşık tablonun farklı parçalarını görmemizi sağladı gerçekten.
Burada aslında gerçekten büyüleyici olan şey, insanın kendi biyolojik sınırlarını aşma konusundaki bu ısrarı ve bu yolda bilime ve teknolojiye olan inancı. Yani gönderdiğin kaynaklardaki araştırmacılar, girişimciler, hepsi bu büyük hedefin peşinde koşuyor.
Evet, büyük bir arzu var ortada.
Bu çabanın kendisi bile sonuçlarından bağımsız olarak insanlık durumu hakkında çok şey anlatıyor bence.
Şunu bir düşünelim mesela. Eğer bu girişimlerden biri gerçekten başarılı olur ve ortalama insan ömrüne diyelim ki sağlıklı yirmi otuz yıl eklerse, sadece bireysel hayatlarımız değil, tüm medeniyetimiz nasıl bir dönüşüm geçirirdi?
Haklısın.
Belki de yaşamın anlamı dediğimiz şeyi bile yeniden tanımlamak zorunda kalırdık, kim bilir.
Kesinlikle. Bugün senin kaynakların üzerinden yaptığımız bu yolculuk, insan ömrünü uzatmaya yönelik biyoteknolojik girişimler konusunun ne kadar derin ve dallı budaklı olduğunu bir kez daha gösterdi bize. Hücrelerin sırlarından toplumsal düzenin geleceğine uzanan geniş bir yelpazeden bahsettik.
Hı hı.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Belki de şu soruyu sana bırakabiliriz dinleyicimize. Biyoteknoloji bize daha uzun yaşama potansiyeli sunarken biz bu ekstra zamanla ne yapmayı amaçlıyoruz? Hedef sadece daha uzun yaşamak mı yoksa daha iyi yaşamak mı? İşte bir sonraki keşfimize kadar bunun üzerine düşünebilirsin.